Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Beceri kitaplarıyla bir başlangıç yapalım. Büyülü zırhı okutayım. Bir kitap kaldı. Keskinliği münzevi ile beraber okutacağım. Münzeviyi açalım. Çok şükür münzevi ile beraber başarıyla geçti. 5 kitap sonra M7 olacak inşallah. Bugüne balıkçılıkla başlayalım. Bir 200 yem atayım. Yine bayağı şanslıydım. 200 yemde 2 tane yabi yengeci geldi. 3 tane altın sudak var. 3 tane deniz kızı anahtarı, 1, 2, 3 tane zargana var. 3 tane ot sazanı, bir tane palamut gelmiş. 2 tane hamsi, 2 de kral yengeci var. Gayet güzel. Efsun nesnesi etkinliğine katıldım arkadaşlar. Buna katılmak denirse tabi. Zaten etkinlik süresinin büyük bir çoğunluğu sunucuya bağlanırken geçti. Fazla da bir metin taşı kesemedim. 2 tane efsun nesnesi alabildim. 2 tane kılıç çevirme var. Bir öfke var. Bir tane de hava kılıcı var. Yani muhtemelen bir 2,5 saat, 3 saat sunucuya girişlerle uğraşmışımdır. Abartısız söylüyorum. Kestiğim taş da ortada. Yani biraz daha beceri kitabı vardı burada. Bir 5-6 tane daha beceri kitabı vardı. İyi değildi. Onları da attım zaten. Yan çarların 40 level sandıklarını daha yeni açtım ben. Şu yeşil efsun ve yeşil güçleri bir kullanalım. Bir tane düz artı 9 ölümcül aldım. İlk önce bir artırmaları bir atalım buna. İkinci başarısız oldu. Üçüncü de başarısız oldu. Maalesef. Bir de diğer karakteri bir deneyelim bakalım. Diğer karaktere geçtim. İnşallah bu da diğeri gibi şanssız değildir. İlkini bir atalım. Güzel geçti. Maalesef. 3 efsun oldu. Şaman'da da bir iki tane daha yeşil güç olması lazım. Onunla deneyelim. İnşallah 4 efsun yapabiliriz bunu. Son iki yeşil efsunu da yeşil gücü de kullanayım. İnşallah 4 efsun olur bu sefer. İyi. En azından tek atışta geçti. 4 efsun. Sıra geldi kutsama küresine. Kutsama küresi de fazla yok elimde. 3 tane var. İnşallah 5 efsun olur. İlki eklenmedi. İkincisi de eklenmedi. Hadi oğlum. Üçüncüsü de eklenmedi. Maalesef 5 efsun yapamadık. Elimizde patladı bu böyle. Neyse ki kardeşimde varmış kutsama küresi. Ona verdim zırhı. İnşallah 5 efsun yapabilir. Kaç tane var elinde onu da bilmiyorum ama. Maalesef o da 5 efsun yapamamış. 13 tane kutsama küresi de kardeşim harcamış. 3 tane de ben harcadım. 16 kutsama küresinde 5 efsun olmadı bu item. İlginç. İlk defa böyle bir şeyle karşılaştım. Pet kitabı sandığı etkinliği başladı. Normal maymun zindanına bir bakacağım. Yürüyen maymun oradaysa etkinliğe orada devam ederim. Eğer değilse tekrardan birinci köye döneceğiz mecburi. Yapacak bir şey yok. Yürüyen maymun kesiliyordu maalesef. Boş bulamadım. Birinci köye geldim ben de. İrade gücü yüzüğüyle beraber buradaki metin taşları zaten tek yiyor. Anında 10 saniyede kesiliyorlar. Gayet güzel. Bir tane gümüş bilezik vardı. Onu da alayım.
İlk metin taşımızdan alamadık sanki. Aynen alamamışız. Deri ayakkabı var. Ayakkabı 500 EP'li. Gümüş bilezikte efsun yok. Beceri kitabı da parmak darbesi. Bir tane de savaş metni buldum. Hadi inşallah bundan alabiliriz. Zaten fazla bir taş bulabileceğimizi zannetmiyorum. Sunucu girişleri yine uzun. Var mı? Maalesef göremedim. Beceri kitabına bir bakalım. Alev vuruşu. Ben görememişim. Pet kitabı sandığı varmış arkadaşlar. Hemen onu da alalım. Hanemize bir tane pet kitabı sandığı yazdıralım. Bir metin taşı daha kırıldı. Bakalım nelerimiz var. Beceri kitabı, pet kitabı sandığı var mı? Şu vatandaş da hileci. Bıktırdı artık beni burada birinci köyde metin taşı keserken. Başka bir şey de gözükmüyor. BK, şimşek atma. İkinci pet kitabı sandığı da geldi. Çok güzel oldu. Dövüş metninden. Bir tane de ayakkabı vardı sanki, tahta ayakkabı. Ona da bir bakalım. Evet, burada. Ayakkabıda efsun yok. Beceri kitabı da uçan tılsım. Bu etkinlikte de hava kılıcını almayı başardık. Çok güzel oldu. Dün geceki etkinlikte de bir tane hava kılıcı gelmişti. İki tane oldu. Gayet iyi. 20M'den gidiyordur herhalde hala. Piyasası düşmediyse. Hava kılıcının peşine bir tane de büyülü keskinlik geldi. Gayet güzel. İyi beceri kitapları çıkmaya başladı. Üçüncü pet kitabı sandığı da geldi. Çok güzel. Beceri kitabını da bir alalım. Takı falan var mı? Başka herhangi bir şey yok. Bir hava kılıcı daha. Bugün yani pet kitabı sandığı fazla alamadım. 3 tane var ama beceri kitapları çok iyi. İkinci hava kılıcını aldım. Büyülü keskinlik vardı. Şurada bir keskinlik daha var. 2 tane keskinlik. 2 tane de ejderha yardımı var. Gayet iyi gidiyoruz. Etkinlik bitmek üzere. Bir 15 dakikası falan var. Bıraktım ben de. Balıkçılık etkinliği başlayacak. Depoyu falan boşaltmam lazım. Vakit kaybı olmasın. Gayet iyiydi. 3 tane alabildim sadece ama beceri kitapları şahane. 2 tane hava kılıcı var. 2 tane büyülü keskinlik var. 2 tane de ejderha yardımı var. Zaten şunlardan 4 tane gayet güzel. Şu sandıkları da bir açalım. Berserker geldi. Önceden para ediyordu bu. Daha önceki oynadığım serverda ama burada para etmiyor galiba. Yenileme kitabı geldi. Üçüncüde de menzil var. Bunlar da para etmez herhalde. Neyse biz balıkçılık etkinliğine geçelim artık. Balıkçılık etkinliği de bitti. Depomda 43 tane var. Pardon 42 tane var. Envanterimde de 43 tane var. Toplamda 85 sandığım oldu. Diğer etkinliklerden biraz daha fazla çıkardım. Tabi küçükler de var bunun içinde ama önemli değil. Zaten hepsini açacağım. Açıma da geçelim. Hemen bilgi penceresini bir açayım ben. Biraz da büyüteyim. Rahat rahat neler çıkarmışız bir görelim. İlkiyle başlayalım. Büyük sandıkmış.
Ejderha madalyası. Arttırma kağıdı. Bunlar güzel. Bunlar için açıyorum zaten. Delici. Hız iksiri. Yine delici. Demircinin el kitabı güzel. Kötü ruh kovma. Bunlar da güzel. Hız iksiri. Delici. Siyah at. Bundan da bayağı vardı. Gerek yok ama. Maymun yumurtası. Kutsama parşömeni. Delici. Delici kritik. Bunlar işimize yarayan malzemeler. Havai fişek çıktı bir tane. Kritik. Güzel. Yank gelmesin. Kutsama küresi. Bu da lazım. Ölümcülü zaten bir 5 efsun yapamamıştık. Cesaret pelerini. Bu da güzel. Saldırı iksiri. Delici. Havai fişek. Kral kuşağı basit. Kahramanlık madalyası. Güzel. Maymun yumurtası. Havai fişek. Siyah at. Saldırı iksiri. Tecrübe yüzüğü. Cesaret pelerini. Bu arttırma ve efsun nesnesi biraz daha fazla gelirse güzel olur. Bayağı da bir binek çıkardık. Tecrübe yüzüğü de geldi yine. Delici, havai fişek. Havai fişekleri de güzel. Farm yaparken kullanırız. Zen fasulye. Kritik. Demircinin el kitabı gelirse yine siyah at geldi bir tane daha. Kutsama küresi. Yine siyah at. Kutsama parşömeni. Tecrübe yüzüğü. Arka sayfaya geçelim. Tecrübe yüzüğü, kahramanlık madalyası 2 tane oldu. Kötü ruh kovma kağıdı çok güzel. Tecrübe yüzüğü, siyah at. 2 tane mi? Yok, bir tane arttırmamız varmış. Kritik isabet, tecrübe yüzüğü, zen fasulye, kral kuşağı. O kuşakları da birleştiririm. Bir %5'li vardı elimde zaten. Kutsama parşömeni, tecrübe yüzüğü. Arttırma falan bayağı az geldi ya. Keşke biraz daha fazla gelseydi. Kutsama küresi, ruh taşı artı, zen fasulye. Sonuncudan da yang çıktı. Ben depodan kalanları çekeyim. Devamlı açalım. Depodakileri de aldım. Bunları da açalım hemen. Liderin kitabı. Kahramanlık madalyası geldi yine. İki dikey alana ihtiyaç var diyor. Nasıl yapalım? Biraz yer açtım envanterde. Devam edebiliriz. Hemen hızlıca açalım kalanları da. Saldırı iksiri. Ruh taşı artı. Cesaret pelerini. Yang geldi. Liderin kitabı. Yang. Kritik isabet. Ruh taşı artı. Ejderha madalyası. Maymun yumurtası geldi. Bir maymun yumurtası daha. Zen fasulye. Kritik. Tecrübe yüzüğü. Bayağı da bir tecrübe yüzüğümüz oldu. Kasarken yardımcı olacak bize. Delici isabet. Maymun yumurtası. Tecrübe yüzüğü.
Demircinin el kitabı bir tane geldi ya sadece. Başka da yok. Yine delici isabet. Arkada kalanları da açalım. Hız. Kral kuşağı. Yank geldi. Bu Efsun nesnesi ve arttırma kağıdı da beklediğimden bayağı az geliyor. Yani biraz daha fazla gelir diyordum. Bir tane kutsama küresi geldi. O güzel oldu. Nesneyi Efsun'la güzel. Ejderha madalyası, kutsama parşömeni, kötülük kovma kağıdı da gelse. Çok fazla bineğim oldu. Cesaret pelerini geldi. Bir küre daha. Maymun yumurtası. Tecrübe yüzüğü. Bir kutsama küresi daha. Tecrübe yüzüğü yine. Kutsama küreleri bayağı iyi geldi ya. İşimi görür onlar. Demircinin el kitabı. İkiledik güzel. Hız iksiri. Kritik isabet ne kadar geldi? Ben onu merak ettim açıkçası. Arttırma kağıdı. O da güzel. Liderin kitabı. Hiç gerek yok. Ondan bolca var zaten. Maymun yumurtası. Ejderha madalyası. Saldırı iksiri geldi. Kritik isabet. Saldırı iksiri. Yank geldi. Sonuncudan da hız iksiri geldi. Ne kadar kritik isabetimiz olmuş? 42 tane kritik isabet. Madem 6 tane kutsama küremiz var, şu efsunlayamadığımız ölümcülü bir deneyelim bakalım. Belki bu sefer 5 efsun olur. Gelelim ölümcülü efsunlamaya. Hadi bakalım. Yine geçmedi. Çok şükür 5 efsun oldu. Kaç tane yedi? 13, 16, 18. kutsama küresinde 5 efsun olabildi. Neyse ki. Değiştirmeyi de atalım. 1500 EP geldi. 15 ateş geldi. 15'te büyüye karşı dayanıklılık geldi. Tek seferde. Ciddi misin sen? <laughs> Muazzam bir ölümcül plaka yaptık. Zaten şu an ateş efsunu çok değerli. 3. katta kasmak için gerekli. 1500 EP, 15 ateş, 10'da büyü. Vallahi muazzam oldu. Zirvede bıraktık. Videomuzu da burada bitirelim arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.